Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere kalorifer bir peteğinizin havasını nasıl alırsınız ya da hava alma yani gereksinimini nasıl hissedersiniz onu anlatmak istiyorum. İlk önce her sene düzenli ben havalarını almak zorunda mıyım? Hayır, kesinlikle almak zorunda değilsiniz. Evinizde bir tadilat ya da petek sökmesi gibi kalorifer sistemiyle yapacağınız bir oynama sonucunda hava almak zorundasınız. Kombi bakımı bile yaptırırsanız hava aldırmak zorundasınız. Sistemlerinizi kontrol ettirmek zorundasınız. Şu anda peteğinizin hava alma yeri genellikle üst tarafta bulunur. Sağ ve sol tarafta olur. Bu hava alma projör tarafında, tapasında. Burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, kamerayı şöyle bir kaldıralım. Şu şekil daha iyi olur. Peteğinizin üst kanalı ısınıyor. Bu şekilde ısınıyor. Alt kanalı ısınıyor. Alt kanalı ısınmıyorsa petek temizliği yaptırmak zorundasınız. Bunun havayla hiçbir alakası yok. Üst kanal ısınıyor, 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 ısınıyor geldi. Şu noktada buz gibi. Bu nokta buz gibi ısınmıyor. O zaman bu sistemsel olarak burada hava vardır. Havasını almak zorundasınız. Havasını almazsanız bu petek dönüşüm yapamaz ve sadece şu noktaya kadar ısısını alır. Diğer taraflar buz gibi kalır peteğiniz için. Benim peteğim hiç ısınmıyor, havasını alıyorum, su geliyor. Bunun sebebi nedir? Arkadaşlar o zaman peteğinize dönüşüm yapmıyor ya da kombiniz orayı unutuyor. Onu başka bir videoda daha ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatırım. Hava alırken vanalarım açık mı olması lazım? Tamamen açık olması lazım. Kombi çalışır durumda mı olması lazım? Kombi çalışır durumda olursa su eksilttiği zaman arızaya düşer. Bu sefer tehlike. Normalde kombinizin kapalı kalmasını tavsiye ederim. Peteklerin havasını alacağınız zaman bütün evin. Ama bir tane peteğin az bir havasını kontrol etmek istiyorsanız da kombiniz aktif olarak çalışabilir. Kombinizin hava işlemi bittikten sonra da suyunu kesinlikle kontrol edin. Şimdi proje anahtarı ya da tornavida yardımıyla peteğinizin havasını çok rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi proje anahtarınız var ya da tornavidanız var. Biz proje anahtarımızı aldık elimize. Şimdi hava tahliye proje tapasına bakalım. Şimdi projör tapa anahtarınız genellikle yapı marketlerde bu şekillerde sizlere satılır. Ya da daha kibar iki tane delikli olan klasik modellerde. Biz genellikle anahtar yardımıyla, yani böyle bir anahtarlığımıza taktığımız için bu şekilde bendeki. Şimdi burasında düz tornavida yeri var. Bunu kullanabilirsiniz. Pense ile yapabilir miyim? Yapamazsınız. Neden? Pense ucunu gönderdiğim kafayı bulur. Benim evdeki buna benzemiyor. Daha farklı bir şey. Hepsi standarttır arkadaşlar. Hepsi bu projör anahtar demiş olduğumuz bir anahtar yardımıyla da sökülebilir. Şimdi projör anahtarınızı taktınız arkadaşlar. Şimdi bakın, bunu açtığınız zaman altına bir tane bez ya da kap koymanızı tavsiye ederim. Suyunuz gelecek. Buradaki Su nasıl olur? Arkadaşlar açtığınız zaman bakın damlatma şekliyle geliyorsa bir sıkıntı vardır. Ama şimdi elime dikkat ettiğiniz zaman şu şekilde tam olarak akıyorsa peteğinizin havası gayet normal, yani hava olmadığını ve baloncuk havasında olmadığını belirtir. Eğer hava geliyor, benim tesisatımda sss diye hava geldi. Ondan sonra pıtı üf diye üfleyerek su geldi, hemen kapattım. Hayır. Tamamen noktalı su değil, az önce anlattığım gibi tam dolu bir şekilde su akmasına kadar açmak zorundasınız ki içindeki mevcut havayı çıkartabilirsiniz. Yani her sene düzenli olarak kombi çalıştırdığında hava almak zorunda değilsiniz artık. Bu bilinen bir yanlıştır. Videomu izlediğimiz ve kanalımızı ziyaret ettiğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Soru ve istekleriniz varsa Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.